Selam, ben Davut Dağ. Dostlar, bu videomda Eşarilik ile Maturidilik arasındaki on beş farktan bahsedeceğim. Elimde bir kitap var. Bu kitabı tanıtmış mıydım bilmiyorum. Bu kitapta yazar merhum İzmirli İsmail Hakkı Yeni İlmi Kelam isimli bu kitabında ikinci okuyuşum, böyle hatırlıyorum. Eşarilik ile Maturidilik arasındaki on beş farkı kısaca anlatmış. Şimdi bu iki büyük alim, Maturidilik mezhebinin ve Eşarilik mezhebinin bu iki alimi, yani İmam Maturidi ve İmam Eşari, biri dokuz yüz otuz altıda vefat etti İmam Eşari, İmam Maturidi de dokuz yüz kırk dörtte vefat etti. Eşarilik genelde Şafii mezhebinin takipçiliği olarak bilinir. Akidede, yani inançta bir mezheptir. Kelamcıdır bu alimler. Maturidilik de Hanefi alimlerinin yolundan giden, yani İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin yolundan giden alimlerdendir. O da kelamcıdır. Bu iki büyük alim yaşadıkları dönemde, çağda ve coğrafyada çevresini bayağı etkilemişlerdi. Şimdi bu iki zat hakkında bilgi vermeyeceğim. Bu iki büyük alimin ve bunları takip eden sonraki dönemdeki alimlerin katkılarıyla bu iki büyük ekol arasında birçok ekolde olduğu gibi bazı meselelerde, hatta birçok meselede farklı görüşler ortaya atılmış. Bu çok doğaldır dostlar. İnsanın olduğu yerde bu tarz ihtilaflar olur. Şimdi bu ihtilafların neler olduğu konusunda ayrıntılı bilgi vermek gerekir. Yani sebepleri konusunda daha doğrusu. Konumuz o değil. Sadece bu kitabı okurken dedim bunu ben bir videolaştırayım ve arkadaşlara sunayım. Çünkü zaman zaman, dünkü videomda da söylemiştim ya, arkadaşların zaman zaman istekleri oluyor. E, hocam yani yıllar öncesindeki silmiş olduğum videolarda en azından tadımlık da olsa, bazen biraz ağır da olsa ilmi konulara temas ediyordun. E, son yıllarda çok temas etmez oldunuz. E, belki bunun e, sizce makul olan sebepleri vardır ama e, yine de paylaşırsanız e, o tarz konulara ihtiva eden videoları seviniriz demişlerdi. Biz arkadaşların ricasına e, e, tamam dedik. E, çünkü rica ettiler. E, ve bize değer verdiklerini bildiğimiz için e, bu tarz tadımlık, yani hap bilgiler olarak da tanımlanması mümkün olan bilgilere yer vereceğiz. Dostlar, bu iki mezhep arasındaki e, farklılık sadece on beş tane e, farktan ibaret değil. E, merhum İzmirli İsmail Hakkı ki bin dokuz yüz kırk altıda vefat etti. E, bu zaten İlmi Hilaf isimli bir kitabında tanıtmıştım. Hatta birkaç defa tanıttım, hatırlıyorum. Hadis Tarihi isimli kitabını da tanıttığımı hatırlıyorum dostlar. E, Osmanlı'nın son dönemlerinde, Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde yaşayan e, çok ciddi alimlerden e, bir kişi. Darülfünun'da <clears throat> ders vermiş.
Orada yalnız profesörlüğe kadar yükselmiş aydın bir insan dostlar. Bu açıdan İzmirli İsmail Hakkı'ya ben çok özel bir yeri veririm ve benim katımda, yanımda gerçekten özel bir yeri var. Bu kitabı ben ilk okuduğumda Osmanlıcasında okumuştum dostlar. Şimdi bu elimdeki eser sadeleştirilmiş. Aslında Osmanlıcasından okumuş olsak belki daha <laughs> güzel olurdu. Orijinal metni okumuş olurduk ama anlaşılması çok zor olurdu. Zaten okuyacağım meselelerin de kendisi her biri, her bir mesele kendi iç bütünü içerisinde ağır konular. Hani bazı alimler, bazı hocalar şey der. İşte atıyorum şu kitabı okumak için en az lisans seviyesinde ilahiyat ya da yüksek lisans seviyesinde ne bileyim kelam ilmi, ne bileyim işte doçentlik seviyesinde de İslam felsefesi tahsil etmek gerekir şeklinde beyanatları olur. Doğrudur. Kesinlikle elhak doğrudur. Gerçekten öyledir. Bu Yeni İlmi Kelam isimli kitabın muhteviyatı da tamamen bunu kanıtlar. Bu kitabı daha öncesinde ilmi bir muktesebata sahip olmayan insanların okuması kesinlikle zehir etkisi yapar. Kaldı ki pek bir şey de anlayamaz. Çünkü temel bilgilere, ilimlere vakıf olmadığı için anlayamadığı birçok kavramı ihtiva ettiği için anlaşılması çok zor dostlar. Hatta imkansız. Şimdi e, bu iki e, mezhep arasındaki farklılıklarla alakalı yazılmış olan e, bazı eserler var. Biliyorum. E, bununla alakalı bazı makaleler, çalışmaları okumuştum, hatırlıyorum. Hatta bu iki alim arasındaki, daha doğrusu bu iki mezhep arasındaki farklılıklarla alakalı birkaç risale okuduğumu da biliyorum. E, orada e, kırk küsür tane ihtilaf vardı. elli küsür tane ihtilaftan bahseden alimler var. E, işte otuz küsür tane ihtilaftan bahseden alimler var. Ondan sonra on küsür tane diyenler var ama bunlar genelde yani neden bu kadar farklı rakamlar ortaya atılıyor falan denilebilir. Bunun birçok sebebi var dostlar. Bazı alimler atıyorum diyelim ki işte birkaç mesele tek bir mesele olarak alim tarafından değerlendiriliyor ya da bazı alimler sadece İmam Eşari ile İmam Maturidi arasındaki bazı temel e, temel değil de fer'i meseleler olarak e, görmüş olduğu meselelerdeki ihtilaflardan bahsederken sonraki dönem bazı alimler bu iki alimin takipçisi olarak bilinen sonraki dönemde yaşayan o Eşari ve Maturidi ekolünü takip eden alimlerin de ortaya çıkardığı, ürettikleri <clears throat> farklılıkları baz alarak da bu sayıyı kabartmış e, olabiliyorlar. Doğrudur. Bunun yanında e, yetmiş küsür tane ihtilaftan bahseden risaleler var, eserler var. Mesela bin yedi yüz altmışlı yıllarda vefat eden <clears throat> İmam Hadimi'ydi zannedersem. Onun e, neydi o kitabın adı? E, Barikayı e, Mahmudiye fi Şerhi Tarikat-ı Muhammediye. Evet, e, bu kitapta yetmiş üç tane farktan bahseder. E, bunun yanında bin yüz doksan dokuz yılıydı. E, zannedersem bu yıllarda vefat etmiş olan, Kırgızistan'da yaşayan Maturidi ekolüne mensup olan bir e, alim tarafından, e, zannedersem Türk bu alim, e, El-Uşi, e, Ali bin Osman El-Uşi. Uşi, e, Kırgızistan'ın Oş kentinin e, Arapçalaşmış biçimidir. E, Arapça bilenler bilirler. Arapçada o e, seslisi yoktur. O'lar U şeklinde okunur. Oradaki Uşi, Oşi'dir. Oşi'ye mensup olan, Uşi'ye mensup olan, Uşlu olan anlamına gelir dostlar. Bu alimin yazmış olduğu e, El-Emali isimli kitapta da <clears throat> Eşarilik ile Maturidilik arasındaki yetmiş üç farktan bahsediyor. Onlar çok daha geniş e, almışlar meseleler ama izah ederken çok fazla e, uzun izahlar yapılmıyor. Yani birçok alim aslında e, hatta İbn Haldun Mukaddime'de de temas ediyordu. Öyle hatırlıyorum, ben Mukaddime okudum, e, biliyorum. E, orada da temas ediyor olarak aklımda kalmış. E, gerçekten birçok alim, e, mesela Zebidi gibi, e, İhya Ulumuddin'in e, şarihi İmam Zebidi miydi? E, herhalde Zebidi. E, o, o alim de bu ihtilaflardan bahseder. E, hatta kırk küsür tane der, otuz küsür tanesini mi açıklamıştı? E, böyle şeyler var dostlar. E, şerhler, açıklamalar, e, bu konulara temas eden e, alimler var. E, bin dokuz yüz beşte vefat eden e, Şeyh Muhammed Abduh da bu ihtilaflardan bahseder. O da zannedersem otuz kadar e, ihtilafa e, yer verir. Gibi gibi. Bu önemli bu konu dostlar. E, kelam ilmi okuyanlar bilirler. Mutlaka bu konuyla alakalı çalışmalar yapılır. O çalışmalara e, vukufiyet kazanılsın diye de Risale bazında da olsa bazı e, metinler okutulur talebelere. E, zevkli bir konu. Neyse, laf fazla uzatmayalım. E, İzmir İsmail Hakkı hocamız da merhum da e, bu elimdeki ilgili eserinde on beş e, meseleye yer vermiş. Eşarilik ile Maturidilik arasındaki bu on beş mesele. Hemen hızlıca okuyalım. Birinci mesele. Cüz'i irade. Eşariye'ye göre cüz'i iradeyi Allah yaratır. Maturidi'ye göre ise cüz'i iradeyi Allah yaratmaz. İzah etmiyoruz dostlar. Her iki alim de hangi mesele olursa olsun bu sonuca ulaştığında, bir mesele hakkında bir beyanatta bulunduğunda mutlaka bunu destekleyen, kendince nas olarak bilinen şeylerden, ayet veya peygamberin sözlerinden ya da sahabe kavlinden mutlaka delil getirmeye çalışırlar. Ya da e, felsefi, daha doğrusu e, kelamın metodundan e, istidlalde bulunarak e, bu e, görüşlerini e, beyan etmişler. Bunu da söyleyelim. Yani kafadan atmasyonla e, bu sonuçlar e, bu, bu sonuçlar e, alınmamıştır. Bunu söylemeye çalışıyorum. İkincisi kesp. Kesp kazanım demek dostlar. <coughs> Eşari'ye göre kesp yani kazanmak insanın kudretinin takdir edilene yaklaşmasıdır. Maturidi'ye göre ise kesin karardır. Hani bunlar izah edilse mevzu daha iyi anlaşılır ama e, şu an ona zamanım yok. Üçüncüsü husun ve kubuh meselesi. Yani iyi ve kötü olma meselesi. Eşari'ye göre iyi yani husun, kötü yani kubuh emir ve nehiden, nehin gereğidir. Maturidi'ye göre ise emir ve nehin delaletidir. Bu da biraz izah ediyor. Geçeyim ben izahı. Dördüncüsü Allah'ı bilme meselesi. Eşari'ye göre ilahi bilgi din şer'i ile gerekli olur. Maturidi'ye göre ise bilakis akıl ile gerekli yani vacip olur. Bu ayrılık iyi ve kötü probleminin de uzantısıdır. Ben bu konuda Eşari gibi düşünüyorum dostlar. Maturidi gibi düşünemiyorum. Her ne kadar İmam Maturidi mezhebine <laughs> mensup olsam da kesinlikle İmam Eşari'nin yolunu takip ediyorum. Beşincisi tekvin. Eşari'ye göre tekvin yani var etme, yaratma demek dostlar. Kavun kılma. İtibari bir sıfattır. <coughs> Kudretin meydana gelmesiyle ilintilidir. Maturidi'ye göre ise tekvin kudret ve irade gibi bir hakiki sıfattır. Bunları izah etmek için aslında yani e, can atıyorum ama çünkü çok heyecanlandım, çok e, önem verdiğim konular. Beni gerçekten bayağı heyecanlandıran konular ama izah edemiyoruz. Altıncısı insana kaldıramayacağını yüklemek. Yani e, teklifi mala yutak derler e, buna. Eşari'ye göre cisimleri yaratmak, gökyüzüne çıkmak gibi beşer gücünün dışında olan şeyler ile Yüce Allah'ın kullarını yükümlü tutması caizdir. Yani kulun kaldıramayacağı şeyi bile, yani la yukellifullahu nefsen illa vüs'aha şeklinde e, Bakara suresinin e, işte son ayetlerinde de geçen bir ifade vardır. E, yani yükümlü tutar mı Allah kulunu kaldıramayacağı? Eşari tutabilir diyor. Allah'tır, patron odur. Maturidi'ye göre ise bu yükümlülük yani teklif caiz değildir. Bunu Allah'ın şanına yakıştırmıyor. Tabi bu sonuca ulaşırken de kullandıkları argümanlar var. Az önce söylediğim gibi. Şu haklıdır, bu haklıdır, haksızdır pek demiyorum. Sadece az önce bir mesele hakkında ben Eşari gibi düşünüyorum dedim dostlar. Bunu da beyan edelim. Yedincisi sebep ve hikmet. Eşari'ye göre ilahi fiillerde hikmet aranmaz. Fiiller sebebe bağlı değildir. Maturidi'ye göre ise ilahi fiiller hikmet aranır. Fiiller sebeplere istinad eder. Yani dayanır. Sekizincisi kelam-ı nefsi meselesi. Eşari'ye göre nefsi kelam işitilmiş yani mesmu olur. Maturidi'ye göre ise işitilmiş olmaz. Dokuzuncusu ezelde maduma. Madum yokluk demek dostlar. Yani mevcudu olmayan demek. Hitap meselesi. Eşari'ye göre maduma ezelde ilahi hitap taalluk eder. Buna bağlı olarak da Allah ezelde konuşan yani mütekellimdir. Maturidi'ye göre ise maduma ezelde ilahi hitap taalluk etmez. Dolayısıyla Allah ezelde mütekellim değildir. Dehşet bir konu aslında bu. Nübüvvet konusu. Eşari'ye göre erkeklik peygamberliğin şartı değildir. Kadından da peygamberlik peygamber olur. Maturidi'ye göre ise kadından peygamber olmaz. Peygamber olmak için erkeklik olmazsa olmaz şarttır.
On birincisi ibadetlerin yapılması meselesi. Eşari'ye göre Müslüman olmayan ibadet etmekle yükümlüdür. Bundan dolayı ayrıca sorgulanır. Maturidi'ye göre Müslüman olmayan ibadet etmek yükümlü değildir. Yani mükellef değildir. Bundan dolayı ayrıca e, cezalandırılmaz, sorgulanmaz. Sadece o imansızlığından ötürü sorgulanır, cezalandırılır şeklinde e, bir görüş ayrılığına gitmişler. On ikincisi irtidat, yani reddetme, yani dinden çıkma meselesi dostlar. Eşari'ye göre dinden dönen <coughs> yani mürted, İman ederse, tekrardan avdet ederse, İslam'a dönerse amelleri ona geri avdet eder, döner. Maturidi'ye göre ise e, mürted olduktan sonra tekrar iman ederse bir kişi, kadın erkek fark etmez, onun amelleri tekrar o kişiye dönmez. O artık gitmiştir. Ayvayı yedi yani, o kadar sevap <laughs> gitti. O kadar <laughs> güzel şey gitti. On üçüncüsü ümitsizlik halindeki tövbe. Eşari'ye göre ümitsizlik tövbesi kabul edilmez. Maturidi'ye göre ise kabul edilir. On dördüncüsü Kur'an'la alakalı bir mesele. Eşari'ye göre Kur'an'ın kimi ayetleri diğerlerinden daha önemlidir. Yani el-azamdır. Maturidi'ye göre ise Kur'an'ın kimi ayetleri diğerlerinden daha önemli değildir. Müsavidir. Bu da tabi bu meseleler sadece bu alimler arasındaki ihtilaf değil dostlar. Bunu da beyan edelim. Bu saymış olduğum ihtilafların her birisi hakkında birçok alim, İllaki Maturidi ve Eşari olması gerekmiyor. Başka mezhep alimlerinin de bu meseleler hakkında görüşleri var. Son on beşincisi sahih nazar, yani doğru düşünce. Eşari'ye göre sahih nazar ancak Allah'ın yaratması ile ilim ifade eder. Maturidi'ye göre ise Allah'ın yaratması beşerin kazanması ile birlikte ilim ifade eder der Sayın Hocamız ve meseleyi bitirir. E, dediğim gibi dostlar, bu tarz belki hap bilgileri ihtiva eden e, video paylaşımları e, sık sık yapsam daha iyi olur gibi geliyor bana. E, İnşallah da yaparım diye düşünüyorum. E, bilginizi arz etmiş olduk. E, bununla neyi amaçladık? E, işte arkadaşlar ricasını yerine getirmeye çalıştık. E, bir de şunu da amaçlıyorum aslında dostlar. E, ben e, sosyal medyada çokça görüyorum. Ya her şeyin laşkası çıktığı gibi e, din savunuculuğunun ve din eleştirisinin de laşkalı çıkmış malum. E, gerçi hiçbir zaman düzenli olmadı da her şeyde olduğu gibi. Yani bir insan istediği gibi inanır, istediği gibi yaşar, istediyse e, inanmaz. Bu o insanın kendi tercihidir. Buna bir lafımız yok. E, haddimizi aşmış olmayalım. E, ama e, ya bir şeyleri savunuyorsan, e, bir şeyleri kötülüyorsan ya da yanlış olduğunu düşünüyorsan, doğru olduğunu düşünüyorsan e, delilli konuşmalısın. O mevzu hakkında bilgi sahibi olmalısın. Maalesef insanlarda bu yok. Neyse fazla detaya inmeyelim. E, bu, bu bilgiyi de sizlere arz etmiş olduk. E, İnşallah istifadenize sunmuş olduğumuz bu bilgilerden de istifade edilir diye düşünüyoruz. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.